Evet, merhabalar değerli takipçilerimiz. Selamun aleyküm. Bugün evet, Eylül'e kinetik kum aldık.
Kinetik kum.
Aysima ile beraber oynayacaklar. Eğer Aysima bize müsaade ederse.
Küçük bir kutu.
Aysima yiyebilir, dikkat edelim. Hamuru
Yok, ben
Aysima yemez. Evet, Eylül size tanıtsın bunu. Heh.
Arkadaşlar mesela kinetik kum böyle aynı kum gibi. Kum gibi bölünüyor falan, şekiller yapıyoruz. Hamur gibi.
Evet, oyun hamuru gibi değil mi? Tamam.
Açayım mı?
Hadi aç bakalım şimdi.
Şuradan.
Evet, Aysima.
Buradan bir tane şekil şeyleri çıktı.
Evet, içinden ne çıktı? Ha, bunlar kalıplar. Kalıplar ve kum.
Ve kinetik kum.
Bir tane mi kum çıktı sadece?
Evet.
Tamam, başka bir şey yok değil mi kutuda?
Yok. Evet.
Evet.
Şimdi açayım mı?
Şimdi dur. Şunu şöyle koyalım. Kinetik kum. Bunu biz A101'den aldık. 16 liraya aldım. 14 lira mıydı? 16 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Ucuz. Tamam. Şimdi Eylül önce şunları aç.
Tamam.
Şunları aç.
Şekil yapalım.
Şekil. Önce Aysima'ya bir tane ver. Yoksa Aysima durmaz biliyorsun yani. Açabilecek mi? Açamazsan sen yardım al.
Açamadım.
Aysima ne aldık kızım? Ver oyuncak değil mi? Kızım da oynayacak burada. Ama bak o mama değil, yenmez, tamam mı? Evet, kalıplarımızı açtık. Neymiş bak. Oo Eylül bak dinozoru.
Çiçek de var.
T-Rex. Bu ne?
Turtle, kaplumbağa.
Bu da dinozorun bir çeşidi.
Bu da dinozor.
Bu da uçan dinozor. Uçan kuş var ya bir tane. O.
Burada da timsah,
Dinozor. Hep dinozorlar. Ağaç var mı? Ha, çiçek var.
palamut, dinozor, çiçek ve çiçek.
Ağaç, çiçek var. Çiçek, evet. Tamam. Şimdi kumu aç ve dök.
Onu da açamayayım.
Açabilirsen ben yardımcı olayım sana.
Baba, ben bunu atayım, bu açılsın mı?
Hı. Bir dakika. Olabilir. Şimdi sen onu koy önüne. Parmağını şıklat.
1, 2, 3.
Evet, açtın Eylül. Bak parmağını şıklatarak çok iyi.
Şimdi şöyle şey yapayım mı?
Ne yaparsan yap. Ben bilmiyorum. Hiç oynamadım çünkü ben bununla. Kinetik kummuş. Kum mu bu şimdi harbiden?
Hayır, kum.
Bildiğin macun bu ya.
Şimdi ben bir tane şekil vereyim.
Bir tane şunun birini Aysim'e verelim. Aysima al babam. Sen de gariban gariban bakma. Sen de oyna. Ha.
Şimdi.
He, o da kum istiyor. Bak. Vay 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 vay.
Vereyim mi?
Aysima da istiyor kum. Dur ona şimdilik verme. Sen şimdi yap bakalım bir.
Bir tane bir yap, bir dinozor yap bakalım bir.
Dinozor yapayım.
Herhangi bir şey yap işte.
Anne ne yapıyor? Hiçbir şeye benzemedi.
Oluyor mu? Neden?
Heh, bu.
Benzemez mi ya? Bak şöyle yapacağım. Bak şunu aldım. Bak.
Tamam biliyorum ben biliyorum.
Şöyle bir parça al. Tam bunun içine böyle elinden bastır güzelce.
Tamam.
Bak şöyle. Dur sen dur. Şöyle bastırdıktan sonra bak şunu var ya, fazlasını alıyor zaten. Aha uçtu gitti. Tek elden olmuyor ki. Aha bak şekli çıktı işte ya.
Dur. Ama
Heh. Şimdi aç. Bak benzemedi mi biraz? Kenarlarındakileri temizle. He işte olacak, yavaş yavaş yapacaksın. Aysima sen ne yapıyorsun kızım? Aysima da yapmaya çalışıyor ama kumu yok zavallının. Kinetik kum.
Hamuru var.
Bunların her dinozordan bir tane yap işte.
Evet, şöyle yapayım. Bu ne ya?
Kum istiyordur lan, buna da verek bir parça. Aha dur bakalım Aysima. Al Aysima. Al. Dökme ama dökme. Bak Aysima bunun içine koy.
Oldu.
Bunun içine koy.
Arkadaşlar bakın oldu.
Evet çok güzel. Şimdi Aysima da yapmaya çalışıyor. Ha. Bak bu da öğrenmiş. Ha. Koy kızım içine. Evet içine içine koy.
Çok güzel.
Ha. Yere dökmeyin yeter. Yoksa kaybolur bunlar, oynayamazsınız bir daha.
Şöyle küçük bir çiçek.
Vallahi Aysima işin yolunu öğrenmiş ya. Evet. Hiç yaptın mı Eylül bir şey?
Çiçek yapacağım.
Sen yap, ben videoyu durduran bir tane örnek yapayım size. Anam kızıma nasıl mutlu oldu. Oyna kızım oyna.
Yaptım.
Evet çok güzel olmuş Eylül.
Şimdi. Şöyle.
Aysima ne kızım bu?
Şöyle.
Evet kum. Evet kum oynuyoruz, kum.
Baba sen yapacak mı?
Şimdi bak videoyu durdurup yapayım hemen bir tane. Ya da sen çek beni.
Tamam.
Al. Tut.
Ama elim kumlu.
Tamam.
Yaptım ben.
Evet dur şimdi bak.
Yaptım.
Ben şunu yapayım.
Yaptım.
Aferin. Ha bak ne güzel olmuş bak. Şöyle bak elime bak şimdi. Bak. İyice bak kumla bak şuraları yediriyorum. Bak.
Hadi.
Bastırdım güzelce. Şu fazlalıklarını aldım.
Ben de bunu
Bak şu fazlalıklarını alıyoruz. Bastır bastır şöyle. Heh. Ondan sonra bak şunu da şöyle kapat üstüne. Şu kenarları bak temizliyorsun bak Eylül. Elime bak. Buradayken bak şöyle.
Hı. Şimdi açalım bakalım, inşallah bir şeye benzer. Dur. İyi de.
Sevmiyor.
Ha. Oldu mu olmadı mı Allah aşkına? Ha şuraları aldım.
Seni.
Eylül bak.
Anne bedim.
Eylül bakar mısın?
Anne bedim.
Bak. O oldu değil mi?
Vereceğim, dur, elim dolu.
Ama kıçı oldu, yüzü olmadı sanki. He? Zaten yüzü kıçı bir bunun aynı. Ama bak sana canavar gibi. Bak yaptım işte. İşte böyle yapacaksınız, tamam mı? Evet. Aysima ne yapıyorsun babam sen? Yere dökme, tamam mı?
Yaptım. Ama kafası koptu.
Bakalım. Bir daha yap, bir daha yap. Bir şey olmaz.
Sen?
Bir sürü kum var nasıl olsa.
Kafası koptu.
Evet, bizimkiler şimdi Aysima mıncıklıyor kumları. Halletti yani. Aysima. Babam bak böyle böyle bak, topla bak böyle hepsini.
Baba onlar birleşiyor.
Bak birleşiyor tabi bak böyle hepsini böyle bir araya getir. Heh. Ben topladım, Aysima bozuyor. Heh. Sevdin mi Eylül? Aysima da sevdi.
Yaptım bakın. Bakın.
Aysima sevdin mi kızım?
Arkadaşlar.
Aysima sevdin mi?
Arkadaşlar bakın.
Aha bakamadan arkadaşlar gitti.
Koptu.
Bir daha yap. Hadi bir daha yap.
<laughs>
Bir daha yap. Hazır olunca bana söyle. Aysima sevdin mi kızım? He?
Düştü.
Anam yerlere dökme ya.
Evet.
Yerlere dökme babam, yerlere dökmeyin. Hah, bak ah, çiğ köfte yaptım ha.
Arkadaşlar ben çok sevdim bunu.
Evet durun arkadaşlar. Yapamadım mı Eylül bir şey? Ya şu T-Rex'i yapacağım ben şimdi tek kolla bak şimdi.
Yapacağım.
Kumu aldım şöyle güzelce bakın bunun içine aha da böyle doldur kumları.
Ben de
Heh. Bak şöyle güzelce heh, bas böyle.
şu fazlalıkları
Bak Eylül bence var ya bu tarafa da dolduracaksın. Çift taraflı yapacaksın.
olabilir.
Sonra kapatınca bunlar birleşiyor.
Aha yaptım.
%80 öyle.
Bakın.
Evet bak çok güzel oldu. Bak ben de şimdi T-Rex'i dur bakalım çıkaracak mıyız? Heh. Böyle bas. Aha vallahi yaptım bak. Ah.
Harbiden. Harbiden.
Eylül gel. Tut şu kamerayı ben çıkarayım şunu. Elimi çek. Heh. Dur.
Aha.
Aha. Vallahi de oldu billahi de oldu. Ah bak.
Bakın.
Aha. Bak şöyle 3 boyutlu. Ah.
Şöyle olmuş.
Olmuş mu? Aha bak da böyle koydum dikildi ayağa. Ah. Ver bana bak al.
Arkadaşlar ben bir videoyu bitirdiğimizde
Harbici yaptı ama kafa gitti la. Kafası gitti. Neyse. Demek kafayı iyi oturtamadık. Aysima sen de yap kızım. Doldur içine doldur. Yere atma babam. Aysima şimdi yere atıyor. Annesinden papaz olacağız en sonunda.
Pardon.
Papaz olacağız papaz annenle. Bak böyle doldur bunun içine doldur. Ha. Doldur böyle. Ha.
Ben daha yapamadım ya.
Hadi bir tane daha yap, ondan sonra videomuzu sonlandıralım burada.
Ama bu çok kısa.
Güzel mi? Sevdin mi?
Sevdim.
Ya sen bu var ya, bu ananas, bu sanki şey ya, ağacın kökü, çiçeğini de üstüne yapıştıralım.
Ana. Abla düştü.
Evet düştü kızım maalesef. Bir saniye ben vereyim. Baba düştü diyor ya. Bak. Ah, bir daha düşürme. Bir daha düşürme. Heh.
Oldu.
Oldu mu? Çıkar. Bak karşı kızım bak şu karşısına da dolduracaksın ama bak.
Aa, oldu. Arkadaşlar bakın.
Bakayım şöyle tepeden çekeyim. Evet çok güzel. Dur ben bir tane şimdi yapacağım, kamerayı durdurup sonra çalıştıracağım. Evet bakın. Gördünüz mü? Vallahi dinozorun kralını yaptım be. Kamerayı durdurup da. Ama bu sanki ortadan ikiye bölünecek. Düştü tepesi üstü. Ama ayakta durması bile mucize yani.
Abla ver.
Dur bakayım. Ha, bak. Ha, ne güzel.
Abla ver.
Ablası kum istiyor herhalde bu. Dur. Şimdi ben bunu geliştireceğim. Yine düştü lan bu. Ana dik durmuyor namussuz. Dur.
Aha yaptım arkadaşlar.
Demek ki kıçını düzgün yapamadık biz bunda.
Arkadaşlar bakın.
İşte güzel olmuş. Dur ben şimdi bir tane daha yapacağım.
Yarısı kaldı.
Yarısı kalmış evet. Aha da vallahi bu da oldu. Burayı var ya Jurassic Park'a çevirdim. Yemin ediyorum ha.
Ben videoyu
T-Rex'imiz var. Bu neydi ya? Bunun da cinsi bir şeydi ama. Boş ver, cinsi önemli. Dinozor işte. Hepsi de aynı. Şimdi bir de bir ağaç yapalım ben bunlara. Buyurun arkadaşlar bak. Orman diktim be. Ağaç da diktim. Ha, ağacımın yaprakları ikiye bölündü.
<laughs>
De ağacın <laughs> yaprakları gitti Aysima. Aysima ağacın yaprağı. Onu demek ki iyi sıkamadım. Ama bak dinozorlarım şahane. Aa bak. T-Rex'im var.
Ben bir tane bile yapamadım.
Yaptın yaptın. Yapıyorsun da bozuluyor. Neden oluyor biliyor musun? Çift taraflı yapacaksın. Şimdi ben dur bu ağacın şapkasını bir daha yapacağım.
Çift taraf yapıyorum.
Yapraklarını. Evet. Bak şimdi işi öğrendim. Kalın yaptım biraz daha. Bak canavar gibi. Hayatta bozulmaz. Eylül üflüyor, aksırıyor, tıksırıyor da. Dur kızım dinozor ekibi kuracağız. Dur. Üfleme. Şimdi yeni bir dinozor daha ekleyeyim ben buraya. Hemen.
Uçan dinozor.
Şurada kumlarımız bir sürü var. Uçanı boş ver. Kaçan olsun. Evet. Aha bak bir kardeş daha yaptım. Yanlarına geldi. Bak. Şöyle yakın çekeyim. T-Rex, ağaç, iki adet daha dinozor. Başka ne?
Ben de yamuk yumuk bir şey yaptım burada.
Babacığım ne yamuğu bu? Gayet de güzel yapıyorsun. Hadi yap. Basit ol.
Yapmaya çalışıyorum.
Aysima yerlere attı la bu. Ana hepsi gitti ya. Aysima hayır. At diyor. Dök kızım bunun içine dök. Neden at yapıyor? Attı, hayır attı yaptığın için vermeyeceğim. Bir de annen de mi papaz olalım şimdi? Gelecek kumları yere dökmüşsünüz diye. Senin yüzünden fırça yiyeceğiz şimdi.
Onunla oyna. O senin olsun. Heh.
Arkadaşlar yaptım.
Evet, çok güzel olmuş. Bak güzelce boşalt onu Eylül çiçek. Heh.
Baba ver.
Bak şu yanlarını temizlemen lazım yalnız. Bak şu yanları var ya, bak şunları temizle. Ay kum yok, kum bitti sana. Koy buraya. Heh. Evet, Eylül'ün çiçeği de geldi. Bunlar da çiçeği yesinler burada. Heh. Otlansınlar hayvanlar.
Bir tane de şundan.
Ondan var da uçan kuştan yapalım bir tane dur.
Uçan kuştan evet.
Ben yapayım istersen dur.
Baba sen de şu T-Rex. Baba sen de şu palamut falan yap yine ya.
Palamut mu?
Evet.
Ulan T-Rex'imi hallettin Eylül.
<laughs> Sen oyalan diye.
T-Rex'im devrildi. Ana T-Rex'im gitti. Ha. Dur kuşu da yapalım ben. Evet, uçan kuşu da yaptık. Aha. Ekip tamam. Ey Aysima ne oldu? Aysima şimdi kumları attı yerlere, şimdi de beni indirin diyor. İndirelim mi Aysima seni buradan? Tamam indireceğim.
Arkadaşlar bir tane daha T-Rex.
Vay, Eylül bir T-Rex daha yaptı. İyi hadi videomuzu burada sonlandıralım mı Eylül artık?
Baba sonra yapalım mı?
Sonra istediğin kadar yap. Bu kumlar senin nasıl olsa. Ana bu ne ya, ikiye bölünmüş burada bir tane. Evet, kuşun kanadı gitti. Bazen böyle sağlam tutmayabiliyor. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Değil mi? Videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Kinetik kum da güzel bir şey. Aysima yaktı bizi. Tamam gideceğiz. Nereye gidelim Aysima? Hadi bay bay yap. Bay bay yap kameraya. Bay bay de. Hoşça kalın de. Hadi A de. Kameraya kız. A de. A yap. Ana bak Aysima kızıyor vallahi hepinize ha. Videomuzu beğenin. Like da atın. Like atıyorlardı değil mi beğenip de? Bak dik dik diyor.
Abone olup like atıyorlar.
Evet. Keyfe bak. Ayakları atmış buraya.
Aa yaptım.
Evet. Eylül de bunu yapmış. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. İşte şöyle
Görüşürüz.
Aysima da yapıyor. Evet.